Merhabalar arkadaşlar. Hafsa ne oynayalım bugün? Hadi bir oyun seç bakayım. No. En tatlı oyunu seçti Hafsa. Evet, açılsın bir bakalım. Aa, nasıl oynanılıyor bu oyun? Bu sanırım ücretsiz. Ha, merhabalar Bubu. Sen yeni uyanmamış mıydın? Tekrar mı yatağa girdin? Ha, bu horoz, bu baş belası horoz tekrar burada.
Buradan.
Horoz git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Hadi gel bakalım, nasıl çıkaracağız bunu şimdi? Nasıl çıkaracağız? Bubu, bize söyler misin? Evet. Aa, nereye geldin Bubu sen? Beş gözlü bir canavar mı bu? Ama tatlı görünüyor. Aa! Gel bakalım buraya Bubu. Hadi bakalım. Horoz, sen yine mi geldin? Çık buradan. Git buradan. Burada çok tatlı canavarlar varmış. Bubu. Ne yapmak istersin bugün? Aa, dönüyorum, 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 dönüyorum. Çok eğlenceli. Ha, tek gözlü canavar, sen de gelmek ister misin? Hayır. Büyüdün mü sen? Ha, sana dokununca sen büyüyor musun? Aa, beş gözlü canavar geldi ve arkadaş oldular. Merhabalar. Ah, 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 ah. Hayır, hayır, olamaz. Dövme beni lütfen. Bakalım buralarda neler varmış. Hop. Bizim tatlı kedi uçabiliyormuş. Çok güzel. Hop. Hmm, bu bir uzay aracı mı yoksa? Hop. Bu yumurtada neler var acaba? Bir bakalım. Ya çok tatlısın. Merhaba tek gözlü canavar. Sen mi geldin? Hoş geldin. Hoş geldin tatlı canavar. Oo, uçuyorum. Pu pu pu. Ya pu Üç tane canavar oldular bunlar. Güneş de bizi takip ediyor. Şuraya girelim bakalım.
Da burada.
Horoz, sen yine mi geldin? Tatlı horoz. Horozlar bize yumurta da vermez. Tavuklar verirler yumurtayı.
De burada.
Senin ne işin var bu evde? Bubu, sen duş almak ister misin? Seni güzel güzel köpürtelim. Hop. Evet, çok güzel oldun. Arkadaşlar, Bubu yıkandı, tertemiz oldu.